Merhaba dostlar, Jujutsu Kaisen'in final vermesiyle beraber final nasıldı ve daha öncesinde nasıldı değinelim istedim. Uyarayım, manga üzerinden konuşacağım. Eğer anime kısmında varsanız sadece spoiler içerir bu video, haberiniz olsun. Uyarımızla beraber Jujutsu Kaisen'in finalinin anime kitlesi tarafından hiç sevilmediğini ve bir sürü nefret video ve yorumlarına şahit olduğumu söyleyerek başlayayım. Yani o kadar çok nefret aldı ki My Hero Academia gibi tırt bir finaldiye kadar götürüldü. Açıkçası bunun sebebinin ne Sukuna için ne de Gojo için tatmin edici bir şeyler yaşanmadığı olduğunu düşünüyorum. Yani bunun yanı sıra tabii ki hikayede bir takım boşluklar kaldı. İşte birçok beklenen sahne yaşanmadı. Ama benim fikrim açıkçası oldukça sade ve normal bir finaldi. Sadece hani bir Gojo için bir hani mezarlık veya bir işte cenaze sahnesi belki ekleyebilir diye düşündüm. Onun dışında işte asıl üçlümüz hikayesinin devam etmesi ve insanların kendi hayatlarına devam etmesini görmek yeterliydi. Yani ne olacaktı ki zaten savaşın sonrasında Gojo'nun geri dönmesi ve işte Sukuna'nın yenilişinden insanlar çok mutsuz. Okey ama bence hani adamın kafasında bu şekilde kurmuş yani adam. İşte finalde böyle insanların hayatına devam edeceğini çizeceğim demiş. Ve emin olun kafasındakini bozup fanlara kulak verseydi çok daha tırt bir final görürdük. Yani kısacası uzun süredir hani JJK okuyup izleyen birisi olarak ben bu finale oldukça okeyim ve aldığı nefretin çok abartıldığını düşünüyorum. Ya bunları dedikten sonra tabii birkaç noktaya değinmem lazım. Mesela Higurama'nın ve Yuta'nın hala hayatta olması tat kaçırdı mı derseniz garip bulduğumu söylerim ama Yuta'nın geri döneceğini zaten düşünüyordum. Higurama'nın da geri dönmesi manganın bitmiş olmasına rağmen onu da geri getirmesi hiç aslında gegelik bir hareket değil. Ama çok mu garip değil abi. Kimler kimler hayata döndü yani veya kimler kimler nerelerde öldü. Olabilir böyle şeyler. Higurama'nın ölmemesi gerekiyormuş. Çok ağır yaralanmıştı. Okey. Ama o kadar da garip değil yani. Hatta Disney Kaisen yorumunu çok yapıyor insanlar. İşte karakterlerin bazılarının ölmediğini görünce. Saçma bence, hala yığınla ölü karakter var. Günümüzdeki shonenlerde hani bir yan karakteri bile öldürürken eli titriyor insanların. Jujutsu Kaisen'e Disney Kaisen demek bence çok yanlış ve hak yemeye girer. Nobara'nın geri dönüşünü de konuşmak gerekirse ben bu Sukuna'ya karşı açılan savaş sürecinde ve yani bütün karakterlerin toplanmasında falan bir parmağında Gojo'da olduğunu öğrendiğimden beri hep Nobara'nın o parmağı işte Tomonari'yi uygulayacağını, yani tekniğini uygulayacağını düşünüyordum. Ki öyle de oldu.
Ve Nobara'nın aslında ölmeyebilir demişti Arata. Düşük bir şans ama ölmeyebilir demişti ki ben o noktada bir karakter böyle diyorsa o karakter her zaman ölmez. Standarttır yani. Sukuna'nın ölüşünü tatmin edici bulmayan insanlar için de daha ne olsun abi. Yani zaten bir sürü dövüşe girmiş, çoğunu kazanmış, işte Nobara'nın tekniğini yiyince artık illallah noktasına gelmiş ki normal. Yani Sukuna'nın kazanması gibi radikal bir final olasılığı çok düşüktü zaten. Ki ben Itadori'nin Sukuna'yı öldürmesini tatmin edici de buldum. Üstüne bir de acıdım, işte gel içimde yaşa opsiyonunu bile sundu Itadori ki kral bir hareket. Itadori'ye de yakışır. Jujutsu Kaisen gibi bir seride insanları mutlu etmek çok zor. Çünkü fanlar çok bölündü kendi içinde. Mesela diyelim ki işte Gege son chapter'lara doğru Gojo'yu diriltme kararı aldı. Veya işte Sukuna için de aynısını söyleyebiliriz. Çok büyük bir kitle bu durumdan nefret edecek ve bir çok büyük başka kitle de bu durumda çok sevinecek. Yani aslında her türlü lose-lose senin için. Yani Sukuna için de mesela diyebiliriz işte yenilmeseydi veya işte daha farklı yenilseydi her zaman bu durumdan rahatsız olacak çok büyük bir kitle var. Ve o yüzden otomatik olarak kötü bir ending olarak geçecek tarihe. Bu yüzden ben finale objektif bir şekilde yaklaştığımda o büyük savaş arkından sonra gelen 3-4 hatırı sayılı tatlı muhabbet ve herkes hayatına devam ediyor bölümlerini beğendim. Sukuna'nın parmağını göstererek gitmesi de acaba bir noktada belki JJK Part 2 gelir mi kitlesini de mutlu etmiştir bence. Bakalım Gege Akutami'nin bir sonraki işi ne olacak, merakla bekliyoruz. Jujutsu Kaisen bir bütün olarak ele almayı unutmayın. Çünkü bu seri bence bir shounen için oldukça keyifli ve yeterli uzunlukta. Ben bu trende olduğum için memnunum ve çok güzel bir mangaydı bence. Ki animesi daha bile iyiydi bence. Sizin fikirleriniz nedir? Yorumlarda belirtebilirsiniz ve ayrıca hani ara ara yayın açtığımı da belirteyim. Abone olursanız oradan takip edebilirsiniz. Anime odaklı veya bazen oyun oynadığımız yayınlar yapıyoruz. Zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.